Herkese merhaba. Ben Ateş Aksesuar'dan Eyüp. Bugünkü misafirimiz Hyundai Bayon aracımıza ön difüzör uygulaması yaptık. Bu ön difüzör ürünlerimizi İstanbul'daki montaj yerimizde montaj yaptırabilirsiniz. Fakat bu ürünün montajı son derece çok kolaydır. Ürünün altında ve şu kromun arkasında gizli olan bir iki adet civatası yani vidası bulunmaktadır. Bu vidalarla, akıllı vidalarla tamponu delme işlemi yaparaktan ön difüzör ürünümüzün montajını yapabilirsiniz. Bu ürünleri tüm Türkiye'ye kargo yapmaktayız. Bizlere 0541 308 2580 numaramıza WhatsApp'tan yazarak bu ürünlerimizi sipariş verebilirsiniz. Bu ürünleri hiçbir şekilde muayenede sorun olmamaktadır. Yani ruhsata işletilmesi gerekli değildir. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Diğer Bayon ürünlerimizi YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz.